Bugün Flamingo köydeyiz. Öyle. Çatalca'da bir mekan. Oldukça huzurlu bir yere benziyor. Şu an içeriye doğru gidiyoruz, bakacağız. Birazcık bahar. İstanbul'da hava daha soğuktu. Burada daha iyi. Et yemeye geldik. Sanıyorum burası sahibinin evi. Çünkü daha önce gelen biriyle geldim ve adamın evinin burada olduğunu söylemişlerdi. Sesim de çıkmıyor galiba çok ama.
Bu neydi? Yeni şeydi, bir şeydi adı. Neydi o?
Tavus kuşu.
Muhammed anlaşıyor bak. Anneciğim yeni yapmıştın ama ya. Olmaz ki aşkım ya.
Aa, açtı.
Aa, açtı o, evet.
Hani gel burada değil mi? Bunun için kesmişler bak.
<laughs> Keçi de var. Hala kapatmazsa biraz daha yakın gideceğim şimdi.
Sevgi çok esmiyor sanki.
Aa, şurada çocuk alanı da varmış. Oyun alanı, park alanı. Bence zaten çocukla gelinecek bir yer gibi duruyor.
Bak boruyu gör.
Şurası park alanı. Buraya da bir gireyim. Şöyle. <laughs> Böyle bir yer. Çok iyi ya. Gerçekten sevdim burayı. <laughs> Enteresan biraz ama gayet renkli ve güzel bir mekan. Flamingo Köy. Flamingo Köy söyleyemedim mi? Evet. Ee, bu arada aldığım bir bilgiyi de vereyim. Girişte dört yüz T L barbekü parası ödüyorsunuz. Sonrasında içeriden et alıyor musunuz? O bölüme gitmedim, daha gideceğim. Eğer fazla olursa, dört yüz T L'nin üzerinde olursa orada kasada tekrar bir ödeme yapıyormuşsunuz. O kısımda tekrar çekerim. Restoran için böyle bir giriş ücreti var. Restoranlar şurası. Ee, şöyle şuralarda da oturma alanları var yine. Şurası kasapmış. Bizimkiler aldı mı almadı mı bilmediğim için bir önce gidip onlarla konuşup sonra oraya tekrar geleceğim. Girelim bakalım. O kadar sakin ki. Şuralar da buraya ait. Mekan oldukça başarılı.
Sakinlik, doğa ve huzur. Mükemmel ya. Fotoğraf çekilmek için çok hoş alanlar var. Vakit geçirmek için de öyle. Hava güzel. Ama biraz daha sıcakta daha güzel olabilir. Soba var. Hakikaten çok iyi mekan. Ben çok başarılı buldum. Yemek tadında yorumlarız artık. Ben bir ufak video çekeceğim. Bin bin.
dört yüz T L kilogram fiyatı. Sucuk beş yüz, köfte altı yüz, kırmızı etimiz altı yüz elli ile sekiz yüz T L arasında değişiyor.
Evet.
Herhangi bir servis veya pişirme ücreti alınmıyor.
Anladım. Mezeler falan.
Mezeler yetmiş lira, meze, salata, meyve tabağı yetmiş, yoğurt ve tatlılar elli, ayran otuz, diğer meşrubatlar elli lira.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Daha yukarı geldim ve o sandalyelerin olduğu yerdeyim şu anda. Sanırım at da getirecekler ve mükemmel olur ya. Keşke şu an olsaydı. Çok mutlu olurdum. altı kişilik bir masa, salata, ikramiyelikler. Çorba da bu arada iftar diye bize getireceklermiş. Manda yoğurduymuş. Mezeler.
Etlerin tadı güzeldi ve gerçekten fazlasıyla doyduğumuz bir masa oldu burası. Ee, siparişi biraz bizimkiler fazla vermişler bence. Çorbalar Ramazan'dan dolayı mekanın ikramıydı. Şu ortadakilerle bile doyuyorsunuz. Salatayı çok zor yedik. Yoğurtları bitiremedik. Eti gerçekten çok fazla söylemişlerdi. Videonun sonunda da söyledim ama tekrar belirteyim. Ee, toplamda iki bin üç yüz girişte vermiş olduğumuz dört yüz T L ile iki bin üç yüz verdik ve gerçekten bayağı bir doyduk. Bu arada bilen bilir, ben her eti beğenmem, her eti yemem. Çünkü Slova'nın eti bence gerçekten çok iyi ve oraya kıyasla iyi bir etti. Mekan fazlasıyla başarılı. Şu an çok fazla telefonla yerde kalmadığı için hızlıca, e, çekeceğim. Saat altıda kapanıyormuş. Kasa falan kapanıyor. Saat sekizde de komple mekan kapanıyor. Ama çok ilgililer gerçekten. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yediğimiz her şey de çok güzeldi. Akşam da oldukça başarılı bir mekan. Biraz uzak İstanbul'a ama bence zaten İstanbul içinde de yarım saatten önce bir yere varamıyoruz. Ee, toplamda iki üç yüze biz altı kişiye iki üç yüz verdik ve ama böyle tıka basa yedik. Çok çok daha uyguna yiyebilirsiniz.